Güm güm and pati pati pati. Nane sen akıllı ablasın kısmet kısmet. Hem çalışkan hem de tatlısın kısmet kısmet. Limon sen yerinde duramazsın kısmet kısmet. Hayal gücünde dünyayı sallarsın. Her gün bir macera, doyum olmaz onlara. Ya damlatsa da mutro, 10 numara 10, nane ile limon, don çina don din. Evimiz uzayda, don çina don din, don çina don din. Denize dalmayı, gökyüzünde uçmayı, dünyayı tanımayı, uzaya çıkmayı, eğlen, öğren, yeni şeyler yap. Çünkü dostlarımız güzel. Nane ile limon, don çina don din. Nane ile limon, don çina don din. Evimiz uzayda, don çina don din, don çina don din. Kısmet, kısmet. Nani nam, nane ile limon, don çina don din. Evimiz uzayda düş. Herkese merhaba. Biz ikimiz nane ile limon. Artık uzay istasyonunda yaşamaya başlıyoruz. İzleyin ve görün. Ayrıca ses ayarı ve imajlarımız değişti. Bu sezonda da aynı kullanacağız. Bonus ödül kazanmak için aşağıdaki görevleri tamamla. Görev grubu 128 uzay istasyonunda çalışmak. Don din din don din don din din don din don din din don din don din don din don din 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 don din don din. Buraya yeni taşındık. Artık oyunumuzu dünyada değil, başlangıç ve bitiş introsu burada gerçekleşecek. Uzay istasyonuna taşındık. Bunu öğrenmem gerek. Bugün her şey burada mı yoksa başka bir yerde mi? Doing. Doing. Ne oluyor burada? Anlamı ne? Burada gördüğüm en harika şey. Ne oluyor burada? Haydi araştıralım. Öğrenmeliyim. Neymiş anlayalım. Ben onu bilmiyorum. Biz bugün buraya yeni taşındık. Burada yaşamamız gerekir. İmajlarımız da değişti zaten. Bunu söylememiz gerekiyor. İmajlarımız 2 gün önce değişti. Acaba ne yapmamız gerek? Buldum. Yeni şeyler yapalım. Uzay istasyonunda neler varmış diye inceleyelim.
Şarkı biliyorum. Uzay istasyonunda yeni şeyler yapacağız. Acaba ne kalacağız? Keşfedende bir şey keşfet. Keşfede birçok şey var. Yeni şeyler yaparız. La lay la lay la lay luna. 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 Lay lay la lay la lay luna. Uzay istasyonunda. Uzay istasyonu uzayda bulunur. Ne göreceğimiz birçok şey var. Nasıl ki burada neler oluyor? Bunu bilmem ki ne yapmam lazım. La lay la lay la lay luna. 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 La lay la lay la lay luna. Uzay istasyonunda. İstanbul'un bir yakasında oynar mahallede ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Din din on din. Dion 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 din don din. Dion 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 din don din. Dion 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 din din don din. Dion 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 din don din. Din din on don din don din. Dion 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 din din don din. Dion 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 din don din. Din din on don din don din. Din din on don din don din. Din din on don din don din don. Don din don din din don. Acaba ne yapmamız gerekiyor uzay istasyonuna taşındığımıza göre? Bakalım bugün ne yapacağız uzay istasyonuna yeni taşındık. Buraya taşındık artık. Buldum, ben büyüyünce tenis raketi var. Ben şimdi onu herkese göstermek istiyorum. Bugün yeni taşındık uzay istasyonuna. Burada yaşıyoruz ve artık evimiz de uzay istasyonunda. Şimdi ne yapacağız? Uzay istasyonu burası. Buldum. Ben bir yaşayacağım. Bibiyo, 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 dondin. Amca, hey amca. Amca, amca diyor bat. Amca, hey amca. Amca, amca diyor bat. Amca, hey amca. Amca, amca. I, o, I, o, I, o, I, o, amca, hey amca. Amca, amca diyor bat. Amca, amca.
Um güm güm and pati pati pati. Dion dion diyo bat, diyo bat kısmet, kısmet. Oh, dion dion diyo bat, diyo bat kısmet, kısmet. Oh, dion dion diyo bat, diyo bat kısmet, kısmet. Oh, dion dion diyo bat, diyo bat, din don din. Dion dion diyo bat, dion dion diyo bat. Dion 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 diyo din din doin don china don din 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 doin don china don din don china don din. Kısmet, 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 kısmet. Nani nam din din doin don china don din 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 doin don china don din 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 doin don china don din don china don din. Kısmet, kısmet. Nani nam din din doin don china don din. Evimiz uzayda düş. Bu program TRT Çocuk tarafından İSO Didus'a yapılmıştır 2024.